Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Fetih Altın Çağ'da askeri çağrıda bina yıkımı nasıl yapılır ücretsiz botla göstereceğim. Oyunu başlatıyorum arkadaşlar. Start diyorum. T harfinin olduğu yerde yine buton ekliyorum arkadaşlar. Fetih Altın Çağ'a tıklıyorum. Tamam diyorum. Şu anda oyuna giriş yapacağız. Oyuna giriş butonu yine oluşturacağız arkadaşlar. Ben her seferinde iki ayrı buton kullanıyorum ki hataları en aza indirmek için arkadaşlar. Buton ilave ediyorum. Tamam diyorum. Buton ilave ediyorum. Tamam diyorum. Şu anda yine oyunun ana kısmındayız. Arkadaşlar bu not kısmını özellikle kapatın. Çünkü oyun kurma esnasında gelip çarpıyor. Bunu hafif ileriye bu şekilde atıyorum arkadaşlar. Yine yukarıya, aşağıdan yukarıya doğru ekranı sıkıştıracağız. Soldan sağa doğru ekranı sıkıştıracağız arkadaşlar. Ve bu çağrı giriş botun görevi burada bitiyor arkadaşlar. Yine yukarıdaki kırmızı kare işleminde bunu kaydedeceğiz. Askeri çağrı yıkım buton giriş diyeceğiz. Buton girişi kaydettik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bak burada önemli. Oyunu tekrardan başlatıyorum. Kaldığım yerde oyun devam edecek. Ekran hiçbir şekilde sağa sola hareket ettirmeyeceksiniz. Bu şekilde sabit kalacak. Şu anda arkadaşlar normal yıkma işlemini başlatıyorum. Yık diyorum. Yık diyorum. Tıklıyorum tekrar üzerine. Güçlendirme kullan diyor arkadaşlar. Ona tıklıyorum. Bakın şu anda 29 dakika sürüyor. Bakın şu aşağıda benim bir butonum var. Şu anda 5 tane seçili. Bir tane daha tıklıyorum. 6 oluyor ve ben kullan diyorum. Görüyorsunuz şu anda direkt yıkıyor. Bu işlemlerimizi bu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bilgi diyoruz. Yık diyoruz. Yık diyoruz. Şu şekilde güçlendirme kullan diyoruz. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Ben bir de Fetih Altın Çağ'da hazine paketi kullanmıyorum arkadaşlar. Para verip paket de almıyorum. Bu şekilde bu işlemleri yapıyorum. 3 ve 5 dakikalık zamanı nereden alıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar, Lonca mağazasında alıyorum arkadaşlar. Lonca mağazasında sizler de alabilirsiniz onu.
Bu şekilde arkadaşlar. Bir şekilde güzelce yıkın, hatasız bir şekilde arkadaşlar. Bakın şu 3 dakikalıklardan seçiyorum bu sefer. Emin olun bu ücretsiz bot çok zevkli. Ben günde 24 saatin 24 saatinde de otomatik olarak bu ücretsiz asker çağrıyla botla asker çağrı kasıyorum arkadaşlar, pardon. Telaffuzda bir hata oldu. Hani sizlere de tavsiye ederim. Ben yıkıyorum arkadaşlar bunları. Arkadaşlar hiç acele etmeyin. Panik yapmadan güzelce yıkın. Bir sefer kurun, temiz olsun. Ben bunu kurarken arkadaşlar biraz zorlandım. İlk seferinde kuramadım. 5-6 defa denedim. 7-8. Seferinde uyguladım. Biraz zor oldu. Ben bu programın biraz acemisiydim. Tecrübe kazandım. Şimdi profesyonel oldum arkadaşlar. Bildiklerimi, öğrendiklerimi sizlere de aktarayım. Sizlere de fayda sağlayın diye umut ediyorum. Umarım aradığınız bot budur. İşlemleri bittikten sonra arkadaşlar şurada sola doğru bir tik var. Oraya tıklıyorum arkadaşlar. Çıkış diyorum. Ve ana ekrana atıyor. Şu kırmızı kareden yine kayıt işlemini yapıyorum. Askeri çağrı Yıkım diye not düştüm, kaydettim arkadaşlar. Save dedim, kaydettim. Tıklıyorum şuraya arkadaşlar. Kare işlemine tıklıyorum. Arkadaşlar bakın, toplamda iki tane giriş botu kullanıyorum. Bir tane giriş botu asker çağrı giriş butonu şey için arkadaşlar. Bina yükseltmesi için. Bir tane askeri çağrı yıkım butonu kullandım arkadaşlar. Bir tane de askeri çağrı yıkım olarak ifade ettim. Şimdi burada arkadaşlar zamanları ayarlayabiliyorsunuz. Zamanları istediğiniz saate ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. 24 saat bu zamanı kullanabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz saati buraya uygulayabilirsiniz. Önemli bir konu daha var arkadaşlar. Onları da izah edeyim size. Şimdi buraya tıkladıktan sonra edit diye bir kısım var. Edit'e tıklıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, burası çok önemli. Bu birinci sıradaki, yani soldaki MS yazan kısım internetinizin hızı. Gerçek zamanlamadaki hızı. Sağ tarafındaki MS ise hani siz bina inşa ederken veya bina yıkarken butona bastınız. İşte lonca içerisindeki yardımların basılma süresidir. Örneğin bu 1664 arkadaşlar. Ben bunu istersen 900'e kadar düşürebiliyorum. Burayı 900'e düşür. 900'e düşürün arkadaşlar. Kaydet. 900. 900 ile 1500 arasında ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin siz askeri çağrı bina yükseltmesi veya yıkım işlemini yaptınız. 20-25 dakika sürüyor. O zaman burada gösterdiğim şekilde bu süreyi siz düşürebilirsiniz. İstediğiniz süreye ayarlayabilirsiniz. Şurada turuncu olan kısımları kesinlikle oynama yapmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bunlar butondur. Onları oynama yaptığınız zaman oyun içerisindeki algoritma değişiyor. Turuncu olanlara kesinlikle bir oynatma yapmıyorsun. Geri olan, normal olan hepsinde istediğin oynatma yapabilirsiniz. Benim şu anda çok bir farkı olmadığı için arkadaşlar ben herhangi bir oynatma yapmayacağım. Bu şekilde ben kaydediyorum arkadaşlar. Bu şekil. Askeri çağrı botunda arkadaşlar dediğim gibi 24 saat sistemine uyarlayabilirsiniz. Sadece bu butonu, bu zaman paneli bu şekilde açık kalacak. Siz burada zamanı ekleyin. İstediğiniz saate ekleyin. Sonra kapatın arkadaşlar burayı. Bu üstündeki sekme açık kaldığı sürece sizin botunuz çalışıyor olacaktır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar ileriki süreçlerde size Fetih Altınçağ'la ilgili Değişik varyasyonlar üzerinde çalışmalar yapacağım. Örneğin kroniklerde kuşatma savaşlarında botla artık bu kuşatmaları tamamlamanızı sağlayacağım. Bir de kaynak aktarımı yaparken yine sizlere bot hazırlayacağım arkadaşlar. Yani belli hepimiz çalışıyoruz, pek zamanımız yok. En azından bir tarafta işimizi yaparken diğer tarafta ise kaynak transferi otomatik olarak bot kendisi yapacak. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen Smylon23 kanalıma ücretsiz abone olun. Destek olun. Hepinize teşekkür eder. İyi günler dilerim.